ATATÜRK'ÜN KASTAMONU'YA gelişiyle Şapka İnkılabı'nın doksan sekizinci yıl dönümü kutlanmaya başlandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün kente geldiğinde karşılandığı Olukbaşı mevkiinde kortej yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüşün ardından Atatürk ve Şehit Şerife Bacı büstüne çelenk sunuldu.
Emre az bir geri çıkamıyor mu?
Halk Oyunları ekibinin gösterileriyle devam eden programda Atatürk'ün Kastamonu ziyareti sırasında çekilen ve Kastamonu'nun eski fotoğrafları sergilendi.
Sayın Valim. Cengiz abi tamam mı?
Şu anki İl Jandarma Komutanlığı'nın olduğu yer. İl Jandarma Komutanlığı'nın olduğu yer.
Serginin açılışında konuşan Vali Meftun Dallı şunları söyledi.
Kastamonumuz işgal görmemiş bir bölgesidir yurdumuzun, biliyorsunuz. Ee, çok da şehit vermiştir hem Çanakkale Savaşı'nda hem Kurtuluş Savaşı'nda. Ayrıca İnebolu'dan İstiklal Yolu dediğimiz yoldan e, Kurtuluş Savaşı'na Karadeniz üzerinden gelen mühimmatın e, naklinde çok büyük bir rol oynayarak Kurtuluş Savaşı'nın zafere ulaşmasında da Kastamonumuzun, Kastamonumuzun çok özel bir yeri vardır.
E, Ulu Önder Atatürk de bunu bildiği için Kastamonu'dan davet gidince Kastamonu'yu ziyaret etmesi için bir anlamda Kastamonu'yu ödüllendirerek e, ziyarete gelmiş. Aynı zamanda da şapka inkılabını ve kıyafet inkılabını buradan başlatmıştır. Bu da Kastamonu için elbette ayrıca övünülecek, gurur duyulacak bir tarihi e, olay olmuştur. E, ben de göreve yeni başlamış e, bir Kastamonu valisi olarak hemen üç dört gün sonra böyle bir etkinlikte yer almanın mutluluğunu yaşıyorum bugün. Ee, İnşallah Kastamonumuza geçmişten gelen o vizyonla e, hizmet etmeye devam edeceğiz. Hep birlikte sayın vekillerimizle, buradaki diğer e, arkadaşlarımızla, belediye başkanımızla e, Allah mahcup etmesin diyoruz.
Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişiyle Şapka İnkılabı'nın doksan sekizinci yıl dönümü çerçevesinde kentte otuz Ağustos'a kadar çeşitli etkinlikler düzenlenecek.